Herkese merhaba. T V üçün sunduğu Gölgedeki Gerçeklerle ben Nehir Nagihan Sayal ve yine konuğum e, eski veterinerlerden Sarraf ve Ödemiş e, Kent Konseyi Başkanımız Sayın Mehmet Metin Taşlı ile birlikteyiz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, nasıl geçiyor günleriniz, neler yapıyorsunuz bu koronavirüsle ilgili? Tedbirler alıyoruz, devam hala biliyorsunuz.
Alıyoruz. Bizim biraz da doğacı yönümüz olması sebebiyle ben doğaya da çıkıyorum. Yani belki arkadaşlara olumsuz örnek olmak istemiyorum ama kalabalıktan mümkün olduğu kadar da uzak durup sosyal mesafeye dikkat ederek evde ve yakın çevremizde, sosyal hayatımızda da temizliğe, hijyene ve o on dört altın kurala riayet ederek yaşamaya çalışıyoruz.
Sürdürüyorsunuz.
Diğer normal şehirde yaşayan arkadaşlara göre benim biraz daha avantajım, biraz daha kırsal kesimde yaşadığım için kır yürüyüşleri yapıyorum. Yani psikolojimi, bedenimi şey yapmak.
Evet. Ee, galiba bizim özellikle Ödemiş bölgesinde büyük şansımız var. Ee, doğayla iç içe olduğumuz için. Peki başkanım, bugünkü e, konularımıza geçelim. Küçükmenderes Havzası'ndayız biliyorsunuz. Peki Küçükmenderes Havzası'ndaki çevre sorunlarıyla bir başlayalım isterseniz.
E, Nehir Hanım, önce e, Küçükmenderes özele inmeden önce nedir çevre sorunları ve güncel olarak biz bunu ne şekilde e, hayatımızda duyuyoruz diye düşündüğümüz zaman ana başlıklar içerisinde bazı maddeleri sayabiliriz. Mesela en başta gelen maddeler doğal kaynakların tükenmesi. Şimdi e, bir kıtlık oluyor, kimse düşünmüyor bunun çevresel bir problem olduğunu. Ama çok yani esas temelde yatan şey etken o. Mesela atık kirliliği, çöp, çöp dağlarının oluşması, iklimsel anormallikler, doğal afetler, çevresel felaketler, biyoçeşitliliğin azalması. Mesela bu önemli bir şey. elli yılda biz biyoçeşitliliğin yüzde ellisini kaybetmişiz.
Evet.
Yani o kadar aşırı bir yok eden bir yaşam modeli var ki canlı türlerin yarısını kaybetmişiz son elli yılda. Ormansızlaşma, erozyon, yanlış kentleşme politikaları, tarım alanlarının azalması ve bunların hepsine ana başlık halinde de küresel ısınma ana başlığı halinde e, sıralayabiliriz. Hey, özele gelecek olursak bunlara ilaveten özelde nedir buranın çevre politikası derseniz tabii ki e, her yerde gördüğümüz ve sürekli artan bir şekilde devam eden çöpsel, atıksal kirlilik. E, yetkili makamlara e, bununla ilgili ricada bulunuyoruz, diyalog kuruyoruz.
Maalesef.
Kendimiz de örnek olmak için bazı kampanyalar ya da etkinlikler yapıyoruz.
Bunlar oluyor. Arkasından bir süre sonra gidiyorsunuz. Mesela bir Gölcük örneğini verelim. Tekrar o pislik şey oluyor. Yani bu artık sadece bir kurumun ya da e, kurumların yapabileceği şekilde değil. Bunun bütün kurumlarla organize bir şekilde bir yaşam modeli olarak e, sunulması gerekiyor. Çöple ilgili şey.
E, bu konuda hemen başkanım bir e, araya gireceğim. Ba- saydığınız başlıklarla ilgili zaten e, lütfederseniz, e, müsait olursanız ayrı ayrı programlar da yapmak isteriz. Çünkü maddeler halinde geçiştirilecek kadar basit konular değil maalesef.
İyi olur.
Çevrenin tümünü etkileyen unsurlar.
Evet. Evet.
Bu çöplerle alakalı yaklaşık zannediyorum e, on beş ya da yirmi gün önceydi. Ee, yine bir çekim yapıyoruz arkadaşlarımla birlikte. Ahrandı sırtlarındayız. Ee, çok güzel biliyorsunuz orası.
Orası çok güzeldi.
Ben e, tabii evet Ödemiş'te hep söylüyorum. Hani Ödemişli değilim ama çok seviyorum ben bu Ödemiş'i. Fakat içinde yaşayan insanların bunun kıymetini bilmemesi beni içimi acıtıyor.
Maalesef.
O kadar güzel doğası var, o kadar güzel yeşilliği var. Ve onları fotoğrafladım, o insanların o çöpleri, masalardaki e, efendim şişeleri, yerdeki çöpleri e, belediyenin belirli bir birimine gönderdim.
Maalesef. Maalesef.
Dedim ki bakınız burası böyle, hani bize düşen ne varsa biz yapalım ama siz de yaptırıyorsunuzdur. Fakat hani bir bakın, çünkü yaklaşık bir on gündür temizlenmemiş gibi duruyor. E, gelen cevap gerçekten beni tatmin etti. Şöyle ki e, temizliyorlar. Ancak dediler ki Nehir Hanım üç gün dört gün sonra gidin yine aynı. Yine aynı. Yani o zaman hep bu bilinç diyoruz ya, hep insanları eğitmek, bilinçlendirmek ama biraz da gerçekten insanın ruhunda da olması gerekiyor ya.
Evet.
Yani düşünsenize başkanım, gidip yiyip içiyorsunuz ve nasıl gönlünüz el veriyor o çöpleri toplamıyorsunuz?
Evet. Çok haklısınız. Evet. Maalesef. Bu söylediğiniz şey her yerde var. Gölcük'e gezdim.
Evet.
E, dün Bozdağ'ın bir dağlık yamaçlarına şey yaptım, e, yürüyüş yaptım, tırmanış yaptım. Gerçekten aklınıza hayalinize gelmeyecek her yerde neredeyse bu pislik, e, çöp atım, atık olayı çok yaygın bir şekilde. Dediğiniz gibi bu işin e, eğitim boyutu bireysel anlamda çok önemli. Ama bunları da insan, insanların inisiyatifine bırakmamak lazım.
Evet.
Organize eğitiminden, kontrolünden, cezasından ya da e, takibinden her hepsini bir organize bir şekilde yeni bir anlayışa ihtiyacımız var.
Takibinden kesinlikle. Kesinlikle.
E, bütün bakanlıkların, kurumların işbirliği yapması gerekiyor. Bu öde, e, Küçükmenderes Havzası'ndaki kirliliğe gel- gelecek olursak, e, özellikle susuzluk, ikinci madde olarak susuzluğu ben kesinlikle kesinlikle altını çizerek gündeme getirmek istiyorum. Ee, İzmir Veteriner Hekim şey, Ziraat Mühendisleri Odası'nın bir paneline e, forumuna katılmıştım. Kent Konseyi'ni temsilen. E, oradaki bazı rakamlar biliyorduk da daha somut bir şekilde orada gündeme geldi. Bununla ilgili çalışma yaptık ve inanılmaz derecede e, sıkıntılı bir durumun tespitini yaptık. Daha önceden duyurduk biz bunu basına. Tekrar vurguluyorum. İnanılmaz bir susuzluk, kuraklık problemimiz var önümüzde. E, her ne kadar yağmurlar yağıyor gibi gözükse dahi kendi ihtiyacımız olan ya da normalde olandan çok çok daha fazlasını tüketiyoruz. Tarımsal olarak yanlış bir yapılanma ya da tam dört dörtlük yerine oturmayan bir yapılanma var. Bunun getirdiği yükle beraber aşırı israfın ve çevreye önem vermemenin sonucunda gelen noktada şu anda Küçükmenderes Havzası'nda düşen yağmur su miktarının üç katını ortalama olarak tüketiyoruz. İşte diyoruz ya e, yeraltı suları iki yüz, iki yüz elli, üç yüz metreye çekildi falan.
Evet.
Bu sebepsiz olmuyor. İşte o aradaki boşluğu doğada o yeraltı kaynaklarından tüketiyorsunuz. Bir süre sonra bunlar da kalmayacak. Bakın ciddi söylüyorum, dünyanın en güzel yerinde yaşıyoruz. Bu şekilde gidersek, önlem alınmazsa, gerek tedbirler alınmazsa kendi yaşamsal ihtiyacımız olan suyu dahi bulmakta zorlayacağız. Neyse, ikinci başlığa geçelim. Yani su çok önemli.
Evet.
Susuz yaşayamayız.
Bununla ilgili e, başkanım bir gerçekten birkaç program yapalım. Neden yapalım? E, çünkü birkaç program önceydi hatırlamıyorum. Sizinle yine aynı şeyi konuştuk. Ne dedik? E, doğayı ya da bu evreni bize hizmet etsin diye sunulmuş gibi şımarıklıkla biz bu evrende yaşıyoruz. İşte su tüketimi de öyle. Yani evet, kaynak sularımız tükettiğin ne olacak?
Evet.
Sonrasında su savaşları deniliyor. Bakın şu andaki virüs de koronavirüs etkisini yıllar yıllar önce e, Amerika'da ve Çin e, şey sinema sektörü bunu kullandı biliyorsunuz.
Evet.
Belki seyretmişsinizdir siz de. Ve aynı sektörler su savaşlarıyla ilgili de e, filmler yapıyorlar. Bunlar olmayacak şeyler değil. Sadece biz Türkler biraz da şu kapımız çalınmadan bazı şeyleri fark edemiyoruz, değil mi?
Evet. Sağduyulu, öngörülü olmak diyoruz biz buna.
Evet.
Bunu illaki dediğimiz gibi başımıza bir kıtlık, sıkıntı, felaket gelmeden gelişmiş toplumlar halletmeye çalışıyor.
Evet, evet.
Planlayarak, e, bilimsel akılla, mantıkla bu işi halletmeye çalışıyor. Bizde maalesef e, çok sağlıklı bir yapılanma olmadı bu konuda. Ama tekrar tekrar uyarıyorum. Biz sivil toplum kuruluşlarının temsilcisi olarak bunu ısrarla gündeme getirmek gerekiyor. Ben bir Ödemişli, Küçükmenderes sever bir hemşerisi olarak bu toprakların insanlarına ve yetkili makamlarına uyarıyorum. Gerçekten de susuzluk çok büyük bir tehlike.
Evet.
En ciddi iki tehlikeden birisi diyebilirim çevresel anlamda. Şöyle rakamsal ifade edeyim. Küçükmenderes Havzası'na düşen su miktarı yıllık yüz doksan milyon metreküple üç yüz yirmi milyon metreküp arasında değişiyor. Ortalama işte iki yüz elli üç yüz arasında falan.
iki bin on sekizdeki tüketilen rakam doksan milyon metreküp. Yani üç katından fazlasını tüketmişiz. Mümkün değil, sürdürülemez. Yani bir süre sonra kendi içeceğimiz, yaşamımız için ihtiyaç duyduğumuz suyu dahi alamayız biz bu topraklardan.
Korkunç. Tabii. Tabii. Tabii.
Bu topraklara yazık olur. Bu topraklar dünyanın en değerli, en bereketli toprakları. Hatta bir bilim adamının söylediği, akademisyenin söylediği ve bunu da başka yatırımcı ve bilim adamları söylüyor. İzmir toprakları, özellikle Küçük Menderes'ten bahsediyor. O kadar değerli ki satın alınamayacak kadar değerli topraklara sahipsiniz diyorlar. Yazık olur bu topraklara.
Çok doğru.
Ciddiyetle, öncelikle susuzlukla ilgili bir plan program, bütün kamu kuruluşları, bütün sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle gündeme gel- gelmesi gerekiyor. Bir başka tehlike, gene e, üçüncü madde olarak kirlilik olarak e, değerlendirebilirsek, malum Küçükmenderes Havzası dünyanın en bereketli topraklarından birisi. Çok farklı iklimsel, coğrafi e, ve bitki çeşitliliğine sahip. Bunun getirdiği e, aşırı miktarda üretim var, tarımsal üretim var. Tarımsal üretimde de bilinçsiz, fazla kullanılan ya da kontrol edilmeden kullanılan ilaçların, zirai ilaçların toprak üzerine çok olumsuz etkisi var. Özellikle gübre kullanımı sonucunda nitrat kirlenmesi dediğimiz e, toprağın kaybedilme riski e, ve bununla beraber bir de işte zirai ilaç, e, hayvan ilaç kullanımında özellikle zirai ilaç daha ön planda. İnsektisit, herbisit, e, fungisit gibi e, ilaçların verdiği toksik etki var. Bu da gıda kalitesini ve insan sağlığını tehdit ediyor. E, bunun üzerine de çok iyi çalışılması lazım. Önümüzdeki dönemde e, bölgemizi ve ülkemizi idare eden insanların doğru tarım politikalarını çevresel e, merkezli olarak, çevresel eksenli olarak tekrar gündemden geçirip ciddi tedbirlerin alınmasını şart görüyorum. Yoksa e,
Ciddi tedbirler ve ciddi destekler. Tabii, tabii.
desteklerde, evet. Şimdi tabii ki destek olur, teşvik olur dediğiniz bu da doğru.
Evet, aynen, aynen, tabii.
Yani yapılandırma, mesela ben bu işin çok uzmanı değilim ama global olarak bir sivil toplum kuruluşunun temsilcisi olarak edindiğim izlenim şu. Küçükmenderes Havzası'nda muhakkak bir dönüşüme ihtiyacı var. Yani bugünkü tarımın geldiği hem yer olarak hem miktar hem tarım olarak bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Bu noktada biz e, geçmişte ihmal ettiğimiz bazı şeyleri ön plana çıkarmalıyız. Bunların ana başlıklarını sayacak olursak özellikle tıbbi aromatik bitkilerin geliştirilmesi, kırsal turizmin geliştirilmesi, argoturizmin geliştirilmesi, küçükbaş hayvancılığın teşvik edilmesi gerekiyor. Çünkü şu anki mevcut yapıyla mümkün değil biz bunu devam ettiremeyiz. En zengini dahi bir süre sonra buradaki susuzluk ya da e, toprağın değerini kaybetmesi ya da kimyasal kirlilik sonucunda sahip olduğu şeylerin çok fazla değer etmediğini acı bir tecrübeyle de görebilir. O noktaya gelmeden e, bu tedbirleri alıp bu, bu bereketi, bu güzelliği, bu zenginliği, verimi devam ettirmek gerekiyor yani.
Ki e, koronavirüste aynı şeyi yaşadık. En zengini bile ne yapacağını şaşırmadı ve birçok e, kötü durumla yoğun bakımda ya da vefatıyla sonun, sonuçlandı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu e, küresel olaylar zengine, fakire, şuna buna bakmıyor. Hepimizin elimizi e, taşın altına, hatta gövdemizle taşın altına koymalıyız ki e, bu, bu evren e, bize emanet. Yani biz buraya geldik. E, benden sonrası ne olursa olsun deme şansımız yok. Bizden sonrası da evlatlarımız var. Doğru mu?
Kesinlikle. <clears throat> Çok haklısınız.
Yani biz şöyle hatırlıyorum, e, gençliğimizi bu dönemleri yaşadıkları, yaşadığımızda diyorum ki çok güzel gençlik geçirmişiz biz.
Evet.
Her yönden, insani yönden, doğa yönünden, e, efendim paylaşmak yönünden kesinlikle en güzel dönemlerini geçirmişiz biz hayatın.
Evet. Evet.
Giderek artık bireyselleşme, bencilleşme ve bencilleşmeyle bireyselleşmenin sonucu işte yaşıyoruz artık. Yani herkes kendi kabuğuna, belki de yeni e, dünya düzeni böyle olacak. Doğru mu? Daha çok teknolojiyle, daha çok uzaktan. <clears throat> E, sonrasında işte bizim çocukluğumuzda mektuplar vardı. Nereden nereye geliyor konular?
Evet. Evet. Şimdi
E, artık mektuplaşıyor muyuz? Hayır. Telefon bile etmiyoruz. Hazır mesajı oradan oraya gönderiyoruz. Bunların hepsi aslında insani duygularımızın yavaş yavaş körelmesine neden oluyor. Doğru mu başkanım?
evet. Çok haklısınız.
Yani
Şimdi buradaki aslında farklı bir alternatif ve tespit açısından şöyle ifade edebiliriz ana başlık olarak. Yerel değerlerimizi kaybettik, önemsemedik.
evet. Evet, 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 evet.
Şimdi bize tekrar tekrar e, politik şeyi tanımlama yapma ihtiyacı hissediyorum. Globalizm diye insanları e, farklı dünyalara, farklı ürünlere tüketime teşvik eden model, kendi sahip olduğu, insanların kendi sahip olduğu değerleri önemsememesiyle sonuçlandı.
Evet.
Aslında e, buradan da çıkışın ana yollarından birisi e, yerel kültürleri, yerel yaşamları, yerel değerleri gündemde tutup bu, böyle bir yaşam modeliyle buna çözüm bulabiliriz. Bize mesela son on beş yirmi yıldır, yirmi beş yıldır sanki köylülük ya da alın teri ya da ne bileyim daha değişik işte kırsal, tarımsal şeylerin ayıpmış gibi, önemsenmemiş, yani işte gerilikmiş gibi şey yaptılar yıllardır. Ya da kendi değerlerimizi biz yeterince sahip çıkamadık. Lüks, fantastik, insanların ulaşamayacağı, uzakta olan tüketim şeylerine e, ön plana çıkardık.
Evet.
E, bunda geldiği nokta belli. Yani tamamen hem sağlık açısından, e, ruhsal açıdan, e, maddi manevi açıdan toplumlara bir yıkım ve e, yük getirdi ve dünyaya da çok büyük bir yük getirdi. Bugün bunun en güzel çözüm noktası Ki bizim havzamızda çok rahat olabilir. Hem bereketli hem çok farklı kültürlü bir yer. Kendi değerlerimize sımsıkı sahip çıkmamız lazım.
Evet.
E,
Bugünkü sloganımız bu olabilir mi başkanım? Kendi değerlerimize sahip çıkacağız.
tabii. Kesinlikle sağlıklı yaşam için, çevreye destek olmak için, sürdürülebilir dünya için en temel kriter, kriter kendi değerlerimize sahip çıkın diyoruz.
Evet.
Neyse. Yani bir de şu var. Mesela değer deyince insanların gözünde şu oluyor. Ya benim elimde illaki işte somut flash bir şey olması gerekiyor falan. Yok yani o şeyde e, tarladan topladığın senin o yerel mahsulün de bir değeri. Bunu hapsemeyelim lütfen ya.
Bu değerler konusuyla alakalı isterseniz bir sonraki programa bırakalım, olur mu başkanım?
Tabii tabii tabii.
Ee, bugünkü sloganımızı verdik. Başka bir sloganımız var mı bugün? Kendi değerlerimize sahip çıkacağız.
Kendi değerlerimize sahip çıkacağız. Çevre sorunları ne diyelim?
Şey, <laughs> evet.
Ha mesela burada e, gene su, hava, toprağa gönderme yapacağız çevre için ama mesela şöyle bir şey yapabiliriz.
Evet.
E, bu çevre dediğimiz zaman e, çevre, e, tarım mesela çok önemli. Onu herhalde bir iki programları gündeme getiremedik. E, çevre eşittir tarım, tarım eşittir gıda, gıda eşittir sağlık, sağlık eşittir yaşam. Yani
Zaten e, siz de çok iyi biliyorsunuzdur ki hastalanma sebebimiz bir, düzgün yani e, doğru beslenememe, ikinci susuzluktan.
evet.
Ve önümüzdeki süreç maalesef bunları getiriyor bize. O yüzden de bir an önce ayağımızı denk almamız lazım diye düşünüyorum. İfade etmek isterim. Bugünkü programı da burada bitirmek zorundayım başkanım. Bir sonraki programda kaldığımız yerden devam edelim, olur mu?
İnşallah. Tabii. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki. Ee, bugün de programımızı bitirdik dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize e, sağlık ve aşkla kalın diyoruz ve evinizde kalın diyoruz diye de ekliyoruz.